Merhaba arkadaşlar. Bugün konuşacağımız konu kulağınıza çok tanıdık gelecek ve hatta bununla ilgili aşağıda birkaç tane videomuz bile var ve hatta videoların içerisinde, canlı yayınların içerisinde, eğitimlerimizin içerisinde mutlaka ama mutlaka konusu açılan, hele hele bereket çalışmalarımızda üstünden geçmeden edemediğimiz bir konu. Bazen bereket çalışmalarında diyorum ki bu konuyu her zaman konuşuyoruz. Bugün konuşmalı mıyım diye sorduğum zaman enerji her zaman bunu 1000 kere, 10.000 kere, milyon kere, 100.000 kere konuşsan da enerjetik olarak insanların buna hep çok ihtiyacı var diye bana bir içsel geri bildirim yapıyor. Şimdi arkadaşlar konu şu. Şükür, şükretmek. Aa, çok tanıdık bir konu diyeceksiniz değil mi? Belki de videoyu sonuna kadar dinlemeyeceksiniz. Kim bilir? Ama size şunu söyleyeceğim. Çok farklı bir perspektiften bakarak bugün size şükür konusunu getirdim. Şükür konusuna yıllardır incelediğim bir konu. Bildiğiniz arkadaşlar, hani birileri bir konu hakkında araştırma yaparlar ya. Oradan araştırırlar, buradan araştırırlar, o açıdan bu açıdan bakarlar. Ben de şükür konusu üzerinde yıllardır aslında içsel olarak bir arayıştayım. Evet, şunu artık biliyoruz. Size de yeni dinleyenler içinde özet olarak söyleyeceğim. Şunu biliyoruz. Şükredersek çoğalır, şikayet edersek azalır. Şükrettiğimiz şey, odaklandığımız şey çoğalır. Şükretmediğimiz şey azalır. Zaten ayet-i kerime var. Şükredin, nimetlerinizi çoğaltayım diyor Allah ayetinde. Ve hatta bu şükür konusu İslami açıdan da dini konularla ilgili olan sohbetlerde de, hatta sadece İslam değil, diğer dinlerde de hep insanlara tavsiye edilmiş, tavsiye edilmiş, tavsiye edilmiş. Baktığınız zaman kişisel gelişim ya da enerji şifa teknikleri ile ilgili çalışmalarda da her zaman tavsiye ediliyor, tavsiye ediliyor, öneminden bahsediliyor. Peki size şunu soracağım. Bu kadar çok tavsiye edilen ve bahsedilen bir konu ve bu kadar da kolay olan, çok şükür, şükürler olsun, çok şükür, şükürler olsun. İki dudağımızın ucundaki bu konuyu niye yaşamımıza çok yayamıyoruz? Neden yaşamımızın azıcık bir yerinde arkadaşlar?
Size hemen şöyle söyleyeyim. Neden mi yaşamımızın azıcık bir yerinde? Çünkü şükür aslında sandığımız gibi dille söyleyeceğimiz bir şey değil. Şükür bir frekans. Yani şükür bir oluş hali. Diyeceksiniz ki dille söylememiz boşa mı gitti şimdiye kadar? Hayır. O da o frekansa geçiriyor. Şükretmek. Dille söylesek bile. Çünkü biliyorsunuz beyin gerçekle doğru, yalanla gerçeği ayırt edemiyor. Yalan olan, yani yalan demeyeyim de o an için gerçek olmayan bir şeyi de gerçek sanıyor. Örneğin mesela kahkaha attığınız zaman, yalandan kahkaha attığınız zaman beyin onu gerçek kahkaha sanıyor ve mutluluk hormonu salgılamaya başlıyor. İşte şükür konusunda da bu böyle. Yani siz dilinizden laf olsun diye şükretseniz bile, tabii şu şekilde değil. Ya çok şükür de işte böyle değil. Yani çok şükür, bugün çok güzel bir şey oldu, çok şükür dediniz. Ama o kadar da böyle şükür frekansında değilsiniz. Yani her yeriniz şükürden titremiyor. Yine de beyin bunu güzel anlamda algılar. Aslında arkadaşlar bakın ben size çok güzel bir dua söyleyeceğim bugün. Bunu bir yere not alın ve yapın. Şimdi sıkı durun. Çok daha kolayını söyleyeceğim. Şimdi bu konuda üstümüze yok. Biliyorsunuz Altın Çağ çocukları da hakikaten şu anda eğitim alanlar kolaylığı karşısında, neşesi karşısında hayretler içerisinde kalıyorlar. Çok güzel geri bildirimler yapıyorlar. Şükürler olsun. Her zaman daha kolayını ve insanları daha kolay bir şekilde o enerjinin içerisine nasıl girdirebilirimin peşinde olmuşumdur. Şükür konusuyla ilgili de kafama takılıyordu. Diyordum ki ya ben bunu berekette bahsediyorum, canlı yayınlarda bahsediyorum, orada burada bahsediyorum ama baktığım zaman ben bile istediğim kadar şükür etmiyorum diye düşünüyordum. Ve arkadaşlar sonra şükrün bir frekans olduğunu fark ettiğimde sizin için şöyle bir talep etme şekli derledim, hazırladım ve size sunuyorum. Sadece şunu söyleyin. Allah'ım kendiliğinden şükredeceğim, kendiliğinden şükür frekansına gireceğim şeyleri ve yaşamı bana nasip eyle. Şimdi bir şu vardır. Elimde bir şey vardır, bir kalem. Tamam mı? Bu kalem diyelim ki benim tam olarak istemediğim bir şeydir. Tam istemediğim bir kalemdir. Ve derim ki ben, eğitimde dediler ki ben bu kalemi tamam sevmiyorum ama buna şükredersem daha iyisi bana gelirmiş. Şimdi bunun için ben zorunlu şükredeceğim. Değil mi? Ama şöyle düşünün. Başka bir kalemim var. Ve bu tam benim istediğim gibi, istediğim renkte kendiliğinden vermiş Allah. Ve ben zorlanmadan zaten şükrediyorum ve şükür frekansına giriyorum. Baktığım zaman şükür frekansına giriyorum. Öyle düşünün. Yani arkadaşlar işte Allah'ım kendiliğinden kolayca şükür frekansına girebileceğim nimetler nasip et. Güzel bir dua.
Bakalım yaşamınızda kullanın ve faydalarını, şifasını görün. Hepinize sevgiler, selamlar. Kendinize iyi bakın. Çocuklarınıza iyi bakın. Yaşamınıza iyi bakın. Yaşam bir defa veriliyor.